Sevgili dostlarım, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin hepinizin, hepimizin, bütün mümin kardeşlerimin üzerine olsun. Allah nasip ederse bugün Kur'an-ı Azimüşşan'da faziletlerle dolu bir ders inşallah sizler için paylaşmayı, işlemeyi düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, özellikle vesvese, takıntı, evham ve korkusu çok olan kardeşlerime, geçimsiz karı kocalara, anlaşamayan, çok kavga eden, hiç sebep yokken kavgaya tutuşan çiftlere, evli kardeşlerime okuyabilecekleri muazzam dualar var. İnşallah sizin, eşlerinizin aralarında muhabbet hasıl olması için okuyacağınız dualar var değerli kardeşler. Bir araca, bir vasıtaya binerken okuduğumuzda inşallah bütün kötülüklerden korunacağımıza dair rivayetler var. Sürekli işim ters gidiyor diyen kardeşlerimin okuyacağı dualar var İnşallah. Sizlere dediğim gibi faziletlerle dolu harika bir sohbet hazırladım. Harika bir ders hazırladım. İnşallah Rabbim tesirini halk eylesin. Sizlerden öncelikle ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı değerli kardeşlerim unutmayın. Şimdi değerli dostlar, Zuhruf Suresi. Bugünkü dersimiz Zuhruf Suresi'nden hem tamamının faziletleri hem de içerisinde bazı ayetler var. Onları da inşallah özellikle sizler için paylaşmayı düşünüyorum sevgili dostlarım. Bu ayet, sure, Zuhruf Suresi 6 sayfalık bir suredir. Kur'an-ı Kerim'de 25. cüzde yer alan bir suredir. Bu konu hakkında bir hadisi şerif var. Çok dikkatimi çekmiştir. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki eğer bütün insanlar küfre imrenecek olsa, bir tek ümmet haline gelmeyecek olsalar, o çok esirgeyen Allah küfreden kimselerin evlerinin tavanlarını, üstünden çıkacakları merdivenleri, odalarının kapılarını, üzerine yaşlanacakları tahtları hep gümüşten yapardık. Ayet hakkında şu açıklamayı yapmış. Zuhruf suresinin 33-34. ayeti. Yani insanların tamamını küffar kılmayacak olsam, küffarın evlerine gümüşten tavan, gümüşten merdiven, gümüşten tahtlar yapardım buyuruyor Allah Teala Celle Celaluhu. Bu surenin 33 ve 34. ayetlerini anlatan bir hadisi şerif. Şimdi biz gelelim bu Zuhruf suresinin faziletlerine. Allah Nebisi aleyhisselam buyurdu ki Zuhruf suresini okuyan kişiye kıyamet günü, mahşer günü Allahu Teala ahiret yurdunda dermiş ki ey ayetlerimize iman eden ve Müslüman olan kullarım, bugün size korku yoktur. Siz üzülmeyeceksiniz de. Siz ve eşleriniz sevinç ve mutluluk içinde cennete giriniz şeklinde hitap edilecek cennetliklerin zümresine Allahu Teala diyor nail eder.
Mahşer günü bugün size korku yok, siz üzülmeyeceksiniz de siz ve eşleriniz haydin cennete diyeceği topluluktan kılar Allah-u Teala diye Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifi var. Bu Zuhruf suresini arkadaşlar 7 defa okuyan kimsenin Allah-u Teala Celle Celaluhu her muradını hasıl eder diye ifade ediliyor. 7 defa Zuhruf suresi okusa bir insan, Bismillah, kalbinden geçen dileği, duası neyse Allah-u Teala onu ihsan eder diye ifade ediliyor. Şeytanın vesvesesinden korunmak için, bak hocam bende çok vesvese var, çok takıntı var diyen kardeşlerim, işte namazlarımı engel oluyor, ibadetime engel oluyor, temizliğime engel oluyor, günlük hayatımı alt üst ediyor. Hayatım yani çekilmez bir hal aldı diyen kardeşlerim, Zuhruf suresini okuyup Allah'a sığınırsanız bu tarz sıkıntıları, bu tarz rahatsızlıkları aşmış olursunuz biiznillahü teala. Ve yine anlaşamayan geçimsiz karı kocalar, çiftler, evli kardeşlerim, sizler de aranızın düzelmesi için Zuhruf suresinin 9. ayetinden 14. ayetine kadar 9, 10, 11, 12, 13, 14. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا وَجَعَلَ لَكُمْ ف۪يهَا سُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ ayetinden başlıyor. Ta ve inna ila rabbina lemunkalibun ayetine kadar. Çok güzel faziletleri falan, manası çok harika ayetlerin. Müsait bir zamanınızda bakın. 9. ayetten 14. ayete kadar. Geçimsiz karı kocanın arasını düzeltmek istiyorsanız eğer, Zuhruf suresinin bu 9 ila 14. ayetlerini bir kağıda yazıp veya ehil birine yazdırıp evin dört bir köşesine koymak çok iyi olur, istifade ederler. Mesela arkadaşlar bir ulaşım aracına binerken, bir vasıtaya vesait binerken Zuhruf suresinin arkadaşlar 13-14. ayetleri. Ve inna ila rabbina lemunkalibun ve cealu lehu min ibadihi cuz'a innel insane lekafurun mubin ayetlerini değerli kardeşler 13-14. Ha litesta'u ala zuhurihi thumma tezkuru ni'mete rabbikum İzâ steveytum aleyhi ve tekûlu subhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ayetiyle beraber 13-14 okusa, bakın o ayetleri okuyup da o araçtan inmeden ölse Allahu Teala onu şehitler listesine yazar.
Hüseyin kardeşim, benim işlerim ters gidiyor. Benim hiçbir işim rast gitmiyor. Nereye el atsam elimde kalıyor diyen kardeşler. Herhangi bir ayın salı, çarşamba, perşembe günlerinde. Bir daha söylüyorum. Salı, çarşamba, perşembe günlerinde 3 gün oruç tutsun. Perşembe günü akşam. Yani o geceye biz ne diyoruz? Cuma akşamı. Cuma gecesi. Tevbe istiğfar etse, biraz da salavat-ı şerifeyle meşgul olsa, ondan sonra Zuhruf suresinin 69, 70, 71, 72, 73. ayetlerini okusa kısmeti açılır, rızkı bollaşır. Değerli dostlar. Ve Allah-u Teala her işini düzeltir, her işini yoluna koyar diye ifade ediliyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا مُسْلِم۪ينَ ayetini 69'dan başlayıp o sayfanın yarısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 satır, 7 satır. لَكُمْ ف۪يهَا فَاكِهَةٌ كَثِيرَةٌ مِنْهَا تَأْكُلُونَ ayetine kadar. Değerli kardeşler, okusa Allah kısmeti kapalıysa açar, rızkı eğer dar ise rızkını bollaştırır. Ondan sonra temre olan bölgenin, temre biliyorsun bir rahatsızlık. Temre olan bölgenin etrafı çizilip Zuhruf suresinin 79. ayetini bir insan 7 defa okusa Allah'ın izniyle kardeşler Allah Teala şifa verir diye ifade ediliyor. Em ebramu emran fe inna mubrimun. Sil falan diyorsun ya, sihirler. Böyle sivilcenin daha serti. Onun böyle etrafını çizip işte bu ayeti okurlar. Çizerler ya bazı hocalar. Onu değerli kardeşler etrafını çizip o temre olan bölgenin sihil derler bizde. Yöresel bazı isimleri vardır. Em ebramu emran fe inna mubrimun ayetini 7 defa okursa şöyle çizip ondan sonra Allah'ın izniyle kardeşler şifa bulur diye ifade ediliyor. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu bu güzel ayetlerin, surelerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Yine Zuhruf suresi Hamim diye başlayan 7 sureden bir tanesi. Arkadaşlar bir isteği, bir haceti olanlar bu sureleri okuyup dileğini, hacetini Allah'a arz etseler ilmi mesela çok olur. Fakirse Allah kurtarır. Kuraklık varsa yağmur verir. Borcu varsa borçtan kurtarır. Ailesinde problem varsa huzur, bereket ihsan eder. Ya muazzam, muazzam güzellikleri vardır değerli kardeşler. İnşallah sizler de bu dualarla meşgul olun. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın değerli kardeşlerim. Yeni bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.